İstiyorum.
Evet, puzzle'ların farklı kullanımı değil mi anneciğim bu? Puzzle'lardan yol yaptık kendimize.
Ne yaptım?
Evet, sen öyle istedin. Düdütle puzzle'ların üstünden geçeceğim dedin. Pardon, sayıların üstünden geçeceğim dedin sen.
Dedim. Sarıların üstünden mi?
Evet.
Aa, burada anne.
Oğlum.
Miyobdan da dedim. Aa, bunun da dişi.
Aferin sana.
Aa, onun da dişi. Bu da.
Aa, hepsi bozuldu mu? Ne yapacağız şimdi?
Bu da bozuldu, bu da bozuldu.
Ne yapacağız şimdi?
Bu da bozuldu.
Sen takabilirsin bence onları.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama
Olmadı. İki elini, heh, aferin.
tak
İki elini kullanırsan daha rahat takarsın bence.
böyle. Böyle miydi?
Evet, öyle takman gerekiyor. Bravo sana.
Ama bunu da takayım.
Evet, onu da tak anneciğim.
Bunu takayım. Artık bitiyor.
Onu takınca bitiyor mu?
Hı.
Diğerleri de bozulmuş ama bak.
İlerledi de mi?
Evet, timsahla maymunlar da bozulmuş, gördün mü?
Timsah mamutlar da mı bozulmuş?
Evet, bak timsah bozulmuş, maymunlar bozulmuş.
Ay, o da bozulmuş, o bozulmuş. O bozulmamış.
Evet.
O da bozulmamış.
Evet anneciğim.
O da bozulmuş.
Hı.
O bozulmamış, o da bozulmuş.
Evet.
O da bozulmamış, o da bozulmamış, o da, o da, o da.
Evet.
Hepsi de tatamıyorum.
Ama az önce takabilmiştin. Sen yapabiliyorsun aslında.
Yaptım.
Yaptın mı? Bravo sana.
Bela burada. Mam.
Bravo.
Ama olmadı.
Olmadı mı?
Yaptım.
Bravo. Bozuluyor yine.
Bozuldu.
Evet, bozuldu.
Attım.
Bravo.
Bu da
Evet, onu da yap hadi.
attım.
Aferin oğluma.
Bu bozulmamış.
Evet, o bozulmamış.
Bu da bozulmamış.
Yaptın ya sen onu.
Onları, aa bu da bozulmuş yine.
Yine mi bozulmuş? Çok mu yaramaz o ya?
Aa bu da bozulmuş.
Onu da yap o zaman.
Yaptım.
Bravo.
Yapamadım. Yaptım.
Aferin sana.
Yine.
Bozuldu mu?
He.
Hadi yap o zaman.
Tamam.
Tamam.
Aa bozuldu yine onlar.
Hep bozuluyor ya.
O da bozulmadı. Tattım onu.
Aferin.
Onu burada.
Şimdi ne yapacaksın?
Düşten didikte.
Hmm.
O bu da mamul mu bu?
Evet, maymunu.
Gerçek mi sarılırım ben de?
Geç sayıların üstünden bakalım.
Aa miyav da bozuldu.
Ne yapacaksın şimdi?
Ama bunu yapamıyorum.
Yapabilirsin sen.
Ama yapamıyorum.
Bence yapabilirsin. Öyle yapamıyorum diye pes etmiyorduk ama değil mi?
Ama
Uğraşıyorduk ya yapmak için hani. Öğreniyorduk kendimiz uğraşarak.
ama yapamadı. Yaptım.
Aferin. Bak uğraşınca yapabiliyormuşsun, gördün mü?
As, anne aslan da bozuldu.
Aslan da mı bozuldu? Hadi yap o zaman aslanı da.
Burada tuğluyor var.
Evet, aslanın kuyruğu var.
Bana bakıyor.
Çok sevimli değil mi?
Hı.
Hı.
Aslan bana bakıyor.
Evet, sana bakıyor aslan.
Anne o gidemiyor mu oraya?
Hayır, gidemez anneciğim. O çünkü bir fotoğraf, bir resim. Canlı değil yani o.
Bana batıyor aslan.
Evet, sana bakıyor aslan.
Niye batıyor aslan bana?
Çok sevmiş seni.
Çok mu sevmiş?
Evet, çok sevmiş seni. Sen de aslanı sevdin mi?
Ben de sevdim aslanı. O da beni sevdi.
Evet.
Aslandan da geçti. Miyavdan da geçti.
Yağdan da geç, aslandan da geç. <clears throat>
Destim miyavdan da aslandan da.
Aferin sana o zaman.
Sana da aldım aslandan sonra. Mamundan, mamun orada.
Evet, maymun orada.
Bu da tavinini, bu da tavinini.
Aferin sana.
O da hepsi tavinini.
Hepsi kahverengi değil anneciğim. Yeşil var, pembe var, <clears throat> mavi var, sarı var orada. Hepsi var.
Hepsi mi?
Evet, hepsi.
Bunundan böyle değil mi ben?
Geç anneciğim.
Niye oldu burası böyle? Ama böyle mi? Böyle miydi olsa? Bunundan da deseyim, ördekten de.
Ördekten de mi geçtin?
Evet.
Ördek de mi varmış?
Ördektim o.
Evet, o ördek anneciğim.
Ona batıyor ördek.
Ördekler de mi sana bakıyor?
Evet.
Aa,
Niye ördek bana batıyor?
bilmem niye bakıyor sence?
Çünkü seviyor beni.
Ördekler de mi seviyormuş seni?
Evet.
Hmm.
Bir tane deseyim mi alalı adı?
Geç bakalım. Arılardan mı geçiyorsun şimdi?
Anne alalı mı?
Evet, arılar var annem orada.
Melim orada.
Hayır. Meli koyundu. Arı vızdı değil mi?
Hı.
Evet.
Evet. Bunundan dedik. Bunundan.
O ne? Kaplumbağa değil mi?
Anne aslan da bozuldu.
Bozuldu mu? Neden bozulmuş? Ne yapacağız?
Hepsini mi dağıttın oraya?
Evet.
Niye?
Sen tak dedin, bana yol yap dedin. O yüzden yaptım anne.
Bunu tatamıyorum oraya. Bu, bu oraya mı?
Takabilirsin. Evet, oraya.
O da oraya.
Evet, o da oraya.
Şimdi onundan des devamlı ben. Sana deniyorum.
Evet, bana geldi.
O anne.
Annem.
O. Şimdi onundan dedi. Değil mi? Mamundan dedestem.
Evet.
Mamun da mı bana bakıyor?
Evet, maymun da sana bakıyor.
Niye bakıyor Mamun bana?
Bilmem, sence neden bakıyor maymun sana?
Aslan miyav, mun miyav. Oh. Oh.
O ne?
Nar, niye bakıyor bana?
Bilmiyorum, sence neden bakıyorlar sana?
Ana da bakıyor niye?
Hepsi sana mı bakıyor?
Evet.
Aa, acaba neden? Sen çok mu tatlı görünüyorsun acaba? Ondan bakıyor olabilirler mi?
Ben onundan deseyim mi anne?
Geç anneciğim.
Anne da bana bakıyor. Anne da annesi de bana bakıyor.
Evet, hepsi sana bakıyor.
O da bakıyor bana.
Evet, oradaki ayıcığımız da bakıyor. Büyük ayımız, küçük ayımız.
He.
Hepsi sana bakıyor.
Hepsi mi bakıyor?
Evet, hepsi bakıyor.
Anne bu babacığım bozuluyorlar mı hepsi?
Hepsi bozuluyorlar.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacaksın sen şimdi?
Niye bozuluyorlar?
Sen düdüklü üstlerinden geçtiğin için bozuluyorlar bence.
Evet.
Evet.
Buraya yaptı düdüt.
Ne yapmış? Çizmiş oraları düdüt hep.
O yeni yaptı düdüt.
Tekerleriyle. Tekerleriyle çizmiş anneciğim düdüt.
Burayı da çizdi.
Hı.
Burayı da.
Evet.
Burayı da.